Çilek kız Elif.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pop Mart'ta böyle arkadaşlar makaron sayısı labubu var. Have a seat labubusu var ve Big Into Energy'nin labubusu var ve bunları şimdi alacağız. Benim arkadaşlar bin yüz doksan param var. Şimdi bunlardan Secret arkadaşlar bulmaya çalışacağız. İlk önce biraz daha para toplayacağım arkadaşlar ben. Şöyle. Şimdi arkadaşlar hemen markete gidelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce hangisini açsak? Ben arkadaşlar şu makaron serisini istiyorum. Ay ne çıktı acaba? <gasps> Arkadaşlar gri olan çıktı. Şimdi de o zaman Have a Seat mi yoksa Big Into Energy mi? Bence Have a Seat arkadaşlar. İnşallah ee, ne desem Baba çıkar. Aa, Dada çıktı arkadaşlar. Dada çıktı. Şimdi o zaman arkadaşlar bir gün enerji ne çıktı? Arkadaşlar mavi olan çıktı. Ben şimdi bir, bir gün enerjiden bir tane daha açacağım. Arkadaşlar şimdi üç tane dolduğu için bir reset atalım ki labubular gitsin. Evet arkadaşlar altta görüyorsunuzdur. Gitti, şimdi tekrardan açıyoruz. Ay ne gelecek acaba bu sefer? Neden alamadım? Arkadaşlar param yetmiyor. Yani buna param yetmiyor. Arkadaşlar o zaman biraz para toplayalım. Arkadaşlar şimdi para toplayalım ki labubu alalım. Arkadaşlar bu oyunda önemli olan Secret Labubu'yu bulmak. üç seride de. O yüzden ben de bu oyun önüme çıktı, hemen girdim yani. Labubu olunca ben aklınıza gelir. Arkadaşlar böyle. Ha, burada da varmış arkadaşlar. Burada neler var? Tung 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 sahur var. Altın labubu var ama fiyatı yüz k. Ee, şimdi arkadaşlar biraz daha para toplayalım. Çünkü şu an sadece bir gün enerjiye yetiyor. Biz zaten bir gün enerji açacaktık. Hemen açalım o zaman. Evet, yetiyor paramız. Ne çıktı? Bu hangisi? Arkadaşlar turuncu olan çıktı. Çok seviyorum ben de bunu. O zaman biraz daha para toplayalım çünkü paramız yüz seksen şu an. Bunu hemen toplayalım, bir sürü paralar.
Arkadaşlar bu oyunda ben Macaron Secret'ın bayağı seviyorum. Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz bütün serilerin Secret'ı, yani Labubu serisinde bütün serilerin Secret'ı kahverengi ya da siyah bir tanesi arkadaşlar. Bu da Bir Gün Enerji'nin. Ee, hep koyu renk arkadaşlar. Böyle koyu renk yapmışlar. Kahverengi, siyah. Ve arkadaşlar Coca-Cola serisinde de oturan Labubu'yu içine koymuşlar. Kız arkadaşlar Macaron serisinden şey çıkarmış. Secret'ı çıkarmış. Ben şimdi Bir Gün Enerji'den çıkartacağım. Ya gene arkadaşlar mutluluk geldi. Bir tane mutluluğum var şu an arkadaşlar. Bir tane bu. Bir tane de bu var. Bu. Sonra bir de bu. İki tane aynı şeyden oldu. Şimdi biraz daha para toplayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben artık have a seat açacağım. Şimdi hemen para toplayalım. Burada ne var arkadaşlar? Bakalım. Gizli labubu binde bir. Ne yapacağız burada? Satın. Aa, satın aldım. Niye açılmadı? Almamışım satın. Almamışım. Para gelmiş bana arkadaşlar. Ben de aldım zannediyorum. Şimdi Have a Seat'in parasına bakayım. Kaç liraydı? Arkadaşlar beş yüz ve benim şu an tam beş yüzüm var. yirmi beş liraya düştü birden. Aa, sesi çıktı arkadaşlar. Bunu da çok seviyorum. Arkadaşlar şimdi tekrardan reset atıyorum. Reset attım arkadaşlar. Şimdi tekrardan para toplayalım. Çünkü şu an paramız yüz kırk. Para toplayalım. Bütün gizemli labubuları bulalım. Arkadaşlar bu bende olan paralar bende gözüküyor ya arkadaşlar. Onlarda da gözüküyor. Ve bende gözüken paraları onlar da alabiliyormuş. Ben sadece kendim alabiliyorum zannediyorum kendi ekranımdan. Şimdi arkadaşlar beş yüz doksan beş liramız oldu. Dolarımız oldu hatta. <laughs> Şimdi arkadaşlar Azize çıktı arkadaşlar. Bu bende de var arkadaşlar. Hatta Dada da çıkmıştı bize. O da bende var. Zaten videosunu biliyorsunuzdur. Ya buradaki şey hiç param yetmiyor arkadaşlar. Bu kaç lira? on beş K para satın al dedim. Vermiyor tabii ki de. Bu kaç lira? Bu da on kalmış. Bu kaç liraydı arkadaşlar, unuttum. Ha, yüz K yazıyormuş üstünde arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bayağı bir para toplamamız gerek. Bu paraları da dokunuyorum sonradan gidiyor yani. Böyle birden çarpıyorum. Arkadaşlar paraya. Şu an tam beş yüz liram var arkadaşlar, hemen gidiyorum tekrardan. Ya gene hızlı çıktı arkadaşlar ya. Neyse. Şimdi o zaman bu kaç şeydi arkadaşlar? yedi yüz elli. Bir tekrardan reset atacağım arkadaşlar. Ben bir makaron, bir have a seat, bir tane de enerji serisi alacağım. Yani tekrardan üçlü alacağım. Şimdi reset attım, yükleniyor. Arkadaşlar reset attım ama hala böyle kaldım ben. Sıfırlanmadım ha. Arkadaşlar sıfırlandım şimdi. Şimdi üç yönde yetecek kadar para toplamam gerek arkadaşlar. O zaman ben parayı toplayıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, ben şimdi para topladım. üç bin yedi yüz lira param var. Şimdi üçünü de alacağım. Şimdi ilk önce makaron serisini alalım arkadaşlar. Ben en çok Lycheberry'yi ve Secret'ı şu an istiyorum. Ne çıkacak? <gasps> Arkadaşlar istediğim çıktı. Lycheberry çıktı. Yes. Arkadaşlar şimdi de o zaman Have a seat serisi. Arkadaşlar hihi çıktı. Arkadaşlar gene mutluluk çıktı ya. Bana bir türlü şöyle bir luck, Lola Secret ya da ne diyeyim love çıkmadı. Neyse arkadaşlar, mutluluk çıktı bana da. Happiness çıktı. Arkadaşlar şurada bir tane yer var arkadaşlar. Oraya gideceğim. Acaba orada ne var? Şöyle paraları da toplayalım. Tekrardan alırız. Galiba hiçbir şey yok içinde. Boşuna geldim. Arkadaşlar burada da oturma yeri var. Keşke bankları böyle labubulu yapsalardı. Labubu resimli bank. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Videoma abone olmayı, like atmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.